Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hoverboardla güvenlikten
Hoverboard.
giriş yaptık ama güvenlik geliyor.
kaçacağız. Evet, gelmiyor ya.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Eyvah Aslı, hemen anneciğim koş.
Evet. Çabuk, çabuk. Çok hızlı, çok hızlı geldi ama.
Ya daha girer girmez geldi güvenlik.
Daha biz merhaba demeden, merhaba demeden güvenliğe, güvenliğe takıldık.
Hadi anneciğim. Aynen öyle. Bir arkadaşlara selam veremedik değil mi Aslı'cığım? Hadi annem biraz hızlı.
Evet anne, veremedim.
Geliyor annem de arkamızdan, yürü. Koş.
Ya bu niye yasak acaba?
Ama bak bu ileride de olabilir. Orası kalabalık ya Mustafa.
Evet Rüya yavaş gidelim, temkinli gidelim. Bu niye acaba yasak?
Bilmiyorum ki şey ama çocuklar böyle camlara falan çarpabilir diye herhalde değil mi Aslı?
Ha.
Evet. Anne bir de kafalarını bir yere vurabilir.
Aslında şimdi peki hoverboard'ı güvenlik eğer ki kullanmamızı istemiyor, istemiyorsa bizimle bir suç, bir alakası yok.
Evet anneciğim.
Konuşamadım bu arada.
Hadi Rüya. Hadi anneciğim.
Hadi gel gel gel. Koş koş.
Koş koş kızım koş.
Peki bu güvenlik bu hoverboard'a niye yasak koymuş?
Ya çocuklar çarpabilir diye herhalde, niye olacak?
Tamam da
Değil mi anneciğim ya, şuna bak, yasak bile dönüyor burada ya Aslı.
tamam da Aslı'yı alsınlar o zaman, bizi niye şey yapıyor, kovalıyorlar?
Ya niye Aslı'yı alıyorlar?
E, o sürüyor, ben mi sürüyorum?
Aslı. Ya olsun.
Anne.
Hadi anneciğim.
O zaman ben süreyim, beni alsınlar. Gel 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 gidelim hadi gel.
Hadi Rüya koş kızım, güvenlikler gelecek şimdi.
Ya Aslı gitti.
Aslı şimdi yakalanacaksın, gel buraya.
Yakalansın yakalansın gel biz çok.
Ya gel buraya ya.
Gel o yakalansın. Nereden gitsek acaba? Buradan gidelim bence.
Aslı dur bakayım. Ha burada yok.
Aslı sen git yakalan kızım.
Buralarda yok hiç. Şurada var ya, karşımızdan çıkabilir biliyor musunuz?
Evet yavaş yavaş.
Anne markete gideyim.
Ya markette ne yapacaksın?
Kızım marketin sırası mı ya?
Yakalarlar bizi. <laughs> Sen önden git de bir tane bak bakayım kızım.
Aslı.
Hiç umrunda değil ya. Şimdi yakalarlarsa görürsün, elinden alacaklar.
Yakalandığın hoverboard'u da alıyorlar mı?
Alıyorlar tabii.
Ha tüh ya. Aslı'yı alsalardı keşke.
Ya sen de ne kadar meraklı. Yok mu anneciğim?
O zaman gel bu taraftan gidelim.
Aslı.
Gamze siren sesi.
Ya ne sireni? Siren sesi o.
Alarm veriyorlar bize.
Hayır ya.
Hayır ya, alarm veriyorlar.
Ha Aslı baban ne kadar kandırıkçı biri. Hadi anneciğim yürü. Yalnız duydun mu ne dedim? Kandırıkçı dedim.
Evet.
<laughs> Anneciğim güvenlik yok ki orada.
<laughs> Ben ben bozuntuya vermedim ama sen kendi kendine verdin.
Anne.
Yakalarsa evimize gönderelim.
Anneciğim hoverboard'u da alır elinden. Eve de gönderir. Bir daha da gelemeyiz buraya.
Aslı git hadi git git git.
Anne buraya yaşatmayayım.
Anneciğim oraya nasıl saklanacaksın?
Git, git.
Saklanacak bir yer yok ki.
Biraz git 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 git. Aslı beraber kaçalım gerekiyorsa ben de sana tutunayım.
Hadi gel annem.
Hayır baba.
Gel gel koş koş koş, şimdi yakalanacağız ya. Ya durun bizi bekleyin. Aslı dur, çok hızlı gidiyorsun, yakalanacaksın. Baban nerede Aslı?
Ya anne ya.
Ya sen niye saklanıyorsun?
Ya. Sizi yakalasınlar.
Güvenlik seni mi arıyor ki saklanıyorsun?
Ya baba ya.
Sizi yakalasınlar ekip olarak, beni
Güvenlik hoverboard arıyor.
Baba bizi yakal yakalamazlar.
yakalamasınlar, ben de çıkayım gideyim.
Aslı git de bak bakayım, şöyle ileriye git de bak bakayım geliyor mu?
Gel Rüya gel. Gel.
Rüya gel anneciğim, arkadan da kimse gelmiyor. A V M'deki güvenlikler nerede?
Başkalarını mı kovalıyorlar yoksa?
Aslı gidiyor, dur bakayım görebilecek mi güvenlik? Rüya koş ablanın yanına. Var mı Aslı? Yok mu?
Hiçbir yerde yok. Yok mu?
Allah Allah.
Vaz mı geçtiler acaba?
Biz mi güvenlikleri kovalasak acaba?
Vaz mı geçtiler acaba?
<laughs>
Gideyim.
Nereye gidelim anne?
Diye.
Tamam anneciğim, oraya gidelim. <laughs> Nereye istiyorsa yine. Ha, şekerciye diyorsun.
Gamze, girişteki güvenlikler de yok.
Geliyor mu? Yok mu?
Evet.
Aslı nerededir ki?
Bunların hepsi ekip olarak bizi arıyorlar, ben sana diyeyim.
Herhalde anne
Allah, ne yapsak ki?
arıyorlar.
Ellerinde job da var mıdır acaba?
Yok artık. Ne yapacaklar acaba?
Telsiz vardır anne.
Aa orada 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 Gamze orada.
Tabii canım. Telsiz. Var mı orada? Aslı bu taraftan gidelim o zaman.
Evet evet orada orada gördüm ben.
Nereye? Şu taraftan mı gidelim? Şuradan mı gidelim?
Şuradan şuradan gidelim çünkü orada.
Geliyor Aslı. Koş anneciğim.
Evet evet. Bizim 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 resmimizi almışlar ellerine.
Koş kızım.
Şeyleri gösteriyorlar gördünüz mü diye.
Arıyorlar mı?
Evet evet.
Aslı hızlı sür anneciğim, yürü.
Kadın güvenlikti.
Koş kızım. Ay koş diyorum Aslı, sür kızım.
Elinde resmimiz vardı. Ya Aslı'yı verip kurtulalım bence.
Ya Aslı'yı niye veriyoruz? Hoverboard'u verelim. Rüya ne yapıyorsun?
Ya bu çocuklar.
Ya anneciğim güvenlikler bizi arıyor. Sen gel. O da oraya oturdu. Aslı, Rüya. Hadi gelin çocuklar. O zaman biz gidiyoruz. Seni götürsünler Rüya. Aslı ne yapıyor? Baban nerede? Mustafa ne yapıyorsun?
Hepsi oturdu.
Ya ne kadar rahatsın.
Ya bunu yakalayacaklar. Beni değil ki ya.
Üf.
Beni yakalarlarsa hepimizi yakalar.
Niye?
Koş. Hadi koş Rüya. Koş koş koş.
Kızım seni vereceğiz ve gideceğiz.
Ben korkuyorum. Sen beni vermezsin.
Neden?
Arkamızdan geliyor. Koş anneciğim.
Ben korkuyorum.
E sür o zaman biraz git.
Korkma evet anne.
Önde güvenlik var mı bak.
Kork, korkma kızım. Niye korkuyorsun? Ablayı yakalarlar. Biz bir şey yapmıyoruz.
Gamze burada çok sessiz.
Arkamızdan güvenlik geliyor da o yüzden sessiz. Kaçmış herkes.
Şey yazıyordu. Elindeki kağıt da büyük bir kağıt. Wanted. Orada bir tane daha geliyor Gamze.
Geliyor mu? Hadi hadi bas kızım.
Aslı güvenlik geliyor. Rüya güvenlik geliyor arkamızda. Gel gel gel.
Hadi anneciğim koş.
İyi oldu, ben Rüya'yı vermem.
Ya. <laughs> Bu sefer de Rüya mı binmiş?
Tamam Aslı'yı verek dedik ama Rüya'yı vermem. O zaman hızlı.
Mustafa, güvenliklere Rüya'yı verelim mi?
Gamze yalnız güvenlikler nerede? Biz mi onları kovalasak?
Güvenlikleri mi kovalayalım?
Evet.
Rüya, evet. Rüya.
Rüya gel gel. Aslı'yı bırakalım annenle beraber biz gidelim. Üst, üst kata çıkalım en iyisi.
Rüya. Gel biz güvenlikleri kovalayalım en iyisi. Güvenlikler bizi bulamadı. Gel anneciğim. Koş kızım.
Ama tam kaçış oldu.
Evet baksana, güvenlik yok, bir şey yok. Biz ne, ne oldu? Biz onları kovalıyoruz.
Anne asansörle çıkalım.
Tamam anneciğim.
Gamze şurada takım elbiseler var. Güvenlik amirlerim onlar.
Aa, onlar şey, evet evet güvenlik amiri Mustafa nasıl bineceğiz?
Aslı sakin.
Asansöre bir an önce gitmemiz lazım.
Sakin sakin.
Rüya bu taraftan, Rüya. Rüyanın hiç umurunda değil. Şu taraftan gidiyoruz ya.
Gel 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 şuradan hemen arkadan asansöre binelim gel. Gel gel gel.
Koş kızım.
Gamze karşına var.
O tarafa dönüyorlar Mustafa. Şuradan hemen bizim binmemiz lazım. Rüya dön hemen dön.
Çabuk çağır çabuk.
Asansörün oraya dön kızım.
Gamze karşıda bayan güvenlik var. Çabuk çabuk.
Allah. Güvenliklerin hepsi buradaymış.
Çabuk çabuk çabuk. Rüya gel gel gel.
Burada burada o da burada. Bin anneciğim.
Anneni bırak, anneni bırak, anneni bırak.
Ya beni niye bırakıyorsunuz? Bana ne yapacaklar?
Ya ikiye mi bastık? Ya çabuk çabuk geliyor geliyor.
Rüya.
Çok şükür ya.
Ablamla denk gelmediler. Seni az daha getirecekti güvenlikler.
Ya ne yapacağız biz bunlarla böyle?
Anne arabayı dönelim.
Evet anneciğim.
Ya bak şimdi Aslı'yı verebilirdim de. Rüya yazık onu vermeyelim ya. Aslı'yı verelim ya, o sürüyordu.
Vermeyelim ya. Aslı'yı niye veriyorsun?
Hayır.
O onun aklına geldi diyelim.
Ay geldik ya.
Hadi annem dur bakayım.
Sakin yavaş çık yavaş.
Güvenlik. Aa geliyor.
Ay ya Rüya bu taraftan bak güvenlik abi var.
Gel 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 gel.
Koş koş koş. Oh no! Eyvah yakalanacağız şimdi. Koş çabuk. Rüya hadi anneciğim.
Gel gel buradan gidelim, buradan buradan.
Ya.
Şuraya saklanalım.
Allah. Dön annem dön dön dön.
Gel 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 Rüya gel.
Gel gel gel.
Gel gel.
Asansörden çıktık bak arıyor bizi. Ne yapacağız şimdi?
Gel gel.
Dur dur.
Rüya gözükmesin Rüya. Fark etti mi acaba?
Bilmiyorum ki aşağıya indi merdivenden herhalde görmedi.
Öyle mi? Aşağıdakiler söyledi o zaman belki de.
Rüya az daha yakalanacaktık. Aa bak burada burada diğer güvenlik abla da burada.
Soruyor, ellerinde kağıt var, gel gel.
Ay, ay Aslı gel bizi arıyor anneciğim.
Aslı'nın resmi var.
Dön anneciğim dön dön.
Aslı'nın resmi var. Aslı'yı alırlar.
Ya ama hoverboard Rüya'nın mı?
Bunda da hoverboard yok.
Evet olmaz öyle.
Ya Rüya gitti gene ya.
Hadi anneciğim yürüyün çabuk. Koş kızım.
Rüya çabuk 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 Rüya git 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 sen git.
Aslı seni yakalamadılar bak Rüya'yı yakalayacaklar şimdi anneciğim ya.
Sen git git.
Ya yakalansın.
Ne yapacağız Rüya? <laughs> Önüne bak düşeceksin şimdi.
Seni yakalasınlar. Kromi.
Rüyayı.
Kromi'ye benziyor bu çocuk ya.
Kromi evet. Yavaş yaramaz kız düşeceksin şimdi.
Rüya bir tur, bir tur da ben sürsem mi?
Hayır sen sürme. Hadi anneciğim koşun çabuk.
<laughs>
Bir dakika arkama bir bakayım da. Ee, yok ki burada. Geri mi dönsek acaba?
Bence onlar bizim asansörden çıktığımızı fark etmediler. Fark etmiş olsalar zaten gelirlerdi.
Öyle mi? Gerçi değil mi? Güvenlik bizim tam arkamızdaydı. Görmedi bence.
Evet.
Geri mi dönsek acaba o taraf?
Bakalım mı bir tane?
Bu tarafta baksana kimse yok.
Yalnız biz güvenliği kovalıyoruz şu an.
Öyle oldu evet. Yakalanmaya mı çalışıyoruz yoksa?
Yakalansak mı?
<laughs> Aslı yakalansak mı anneciğim bilemedim ki.
Kapı dışarı mı ederler bizi?
Ha?
Kapı dışarı ederler değil mi?
Hoverboard alır bizi de gönderirler.
Hoverboard'umuzu niye alıyorlar bizim ya?
E ama sürmeye diyorlar sana yasak diyorlar.
Tamam dışarıda sürelim.
Dur bakalım.
Rüya sen yavaşça bak da gel.
Yavaş git Rüya. Bak bakalım var mı orada güvenlik?
Sen bak da gel hadi şu köşeye hemen. Dondurmacı ablanın or or orada değil mi bura?
Orada mı acaba?
Evet.
Evet ora.
Ben de abla dedim ne?
Bakalım oraya bir tane.
Aslanın dondurmacı ablası.
Evet, Aslan dondurma ablası. Yok mu?
Yok mu? Yokmuş.
Yok mu? <laughs> Yok mu?
<laughs>
<laughs> Dur anneciğim bekle bakalım. Yok ki hiçbir yerde yok.
Evet, hiçbir yerde yok.
Mustafa.
Gamze kedi girmiş.
Yürüyen merdivenlerin oradan bir tane takım elbiseli adam indi şimdi arkamızda. Rüya şu tarafa doğru gidelim.
Çabuk gidelim, çabuk çabuk.
Gidelim gidelim gidelim. Koş. Koş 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 koş. Bak arkamızda var mı? Mustafa iniyor, gördün mü? Gördün mü? Amirleri yakalayacaklar bizi. Biz bence buradan inip bir an önce evimize gidelim.
Bir an önce eve çıkalım. Hadi gidelim.
O bizi gördü şimdi kesin güvenliklere söyleyecek.
Hadi, hadi gidelim çocuklar. Hadi gidelim çocuklar hadi.
Hadi anneciğim. Koş, arkadaşlara da veda edelim. Rüya gel.
Hadi gel. Rüya gel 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 Rüya.
Rüya. Rüya yakalanacağız, gel buraya.
Gel arkadaşlara veda edelim.
Rüya. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.